İçi, içinden çıktı, kendi koştu gitti buraya yolu yukarı.
Arabayı bıraktı, kaçtı gitti.
Bıraktı, terk etti gitti.
Yalnız mıydı bir?
Yalnız yalnız. Yalnız.
Saat kaç gibi oldu?
Ya yirmi dakika önce, yarım saat olmadı.
Arabaya çarptı. Bu arabadan sağ çıktı, kaçtı gitti.
Ha. Çıktı buraya, koşarak gitti buraya yolu yukarı.
Allah, nasıl biriydi görebildiniz mi?
Göremedik abi, ben arkasından gördüm o kamyonun arkası.
Ama şu gördüğümüz arabadan çıktı yani.
Şu, o çıktı, oradan çıktı. Tav, tavandan.
Sizin isim neydi abi?
Saadettin Özen.
Burada taksici misiniz?
Ha, taksici.
Tamam.
Doğrudur.
Çok enteresan ya.
Kuş gelene kadar adam burada arabanın içinden sıypır sıypmaz buraya yukarı. Hemen gitti, sırtından gördüm. Var mı
O arabadan sağ çıktı.
Koşarak gitti buraya yukarı.
Yok değil mi kan falan?
Yok yok. Hava yok. O yollarda. Ha, yalnız.
He?
Kesin alkollü.
Gerek yok mu ya?
Yabancı plaka kaç abi?
He?
Marmaris.
Plakası kaç?
Yabancıya ait abi. Marmaris.
Marmaris mi?
Marmaris ama
Koştu, çağırdık, kaçtı.
Gitti. Buraya
Çalmış mı ne?
Ç- çalmış
öteye kaç.
Çalmıştır o zaman.
mı?
Tabii.
Çalmış mı?
Tabii kaç.
Bilmiyorum ama bayanı tanıyorum, sahibini
Çalmış yani böyle bir şey.
Bizim komşu.
biliyoruz.
O zaman
Şimdi Bodrum'dan emniyetin oradan hızlı gelmiş bu araba. Solla, sollanan araba.
Çalmış o zaman. E nerede o zaman, şey nerede?
Buraya koştu, arkasına bir adamı gönderdik.
Kim? Buraya öteye.
Bilmiyorum ne nerede.
Ne zaman oldu bu?
Bir şey yok adamda. E
Sabah.
Yok yok.
polis falan gelmedi mi?
Gelmedi daha.
Alo.
Polis jandarma yok.
Şey,
Ne zaman oldu bu?
Yarım saati geçti.
Yarım saati geçti.
sahibi İngiliz değil mi bunun?
Evet.
bir telefonda bir sorun var.
Patricia falan.
Tamam tamam, bizim komşumuz, tanıyorum kadını.
E bunu kendine bir haber ulaştırmanın nasıl acaba?
Ya
Ulaştıramayız ki, biz bizimle Bir de hemen tanır.
Evet.
İngiliz de senin orada oturan bayan.
Tamam.
O sahibi bunun.
Heh.
Arabaya yazık olmuş. Yakalanır mı? Hı?
Bak
Yakalanır mı kaçan? Mutlaka hastaneye gider bu adam ya. Kimse yok ya. Sonra şuraya birisi gidiyordu. Birkaç araba durmuştu buraya. Çağırıyor. Yapıyor falan.
Ko- koşarak gidiyordu.
Koşarak gidiyor. Şu tepeye açtı yani.
Ha, oraya açtı.
Opet'e doğru koşarak.
Ne gitti? Ha?
Şey. Mesela dörtleri kendisi mi bıraktı?
Aynen.
De, o zaman evine hırsız girmiş olabilir mi?
Hayır. Evden kesin girdi. Onu şimdi haber aldık. Aşağıda biri kalıyor. Şimdi haber verdi. Hırsız da girdi. Ev, eve de girdi.
Ya öyle de olabilir yani.
Yani olabilir değil.
Evet.
Öyle olmuş.
yedide mi? Evet.
Akşam, akşam, akşam.
Ha, hayır, bu kaza bugün sabah zaten sekiz civarında oldu.
Anahtar nerede duruyor peki?
Araba bilmiyorum yani. Ev içinde, ev, evin içinde.
Arabanın anahtarı. Evin içinden mi aldı acaba?
Ev, ev içinde. Tabii. Yani hırsız girdiğine göre kapı da açıktı galiba. İyice gitti araba.
That's what I said. We don't think it's just one.
Yeah, it's a bit of a mess in there.
Yeah.
Laptop, laptop keys, cigarette.
Take the laptop.
They took, they took a laptop and they, they, they stole all. You know. I looked and I thought, I thought, what the hell is this doing outside? Because the doors are locked.
Yeah.
Did Pat say yes?
Yeah, I mean, you don't want them
If, if, if the lounge was a tip and